Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Avrupa Birliği Çin İnsan Hakları Diyaloğu protesto edildi. Avrupa Birliği ile Çin İnsan Hakları görüşmeleri yeniden başlarken, İnsan Hakları kuruluşları Avrupa Birliği Çin İnsan Hakları görüşmelerini önemsiz olarak nitelendirerek protesto etti. Amerika'nın Sesi V O A'ya göre otuz sekizinci Avrupa Birliği Çin İnsan Hakları Diyaloğu on yedi Şubat'ta Brüksel'de başladı. Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı soykırım başta Tibet, Hong Kong'da artan insan hakları ihlalleri nedeniyle müzakerelere üç yıldır ara verilmişti. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Komitesi Asya Pasifik Direktör Yardımcısı Paolo Pampaloni ve Çin Dışişleri Bakanlığı Uluslararası İlişkiler Direktör Yardımcısı Sun Lei ortak açıklamalarda bulundu. Avrupa Birliği tarafından on sekiz Şubat'ta yapılan açıklamaya göre uzun yıllardır kapalı olan insan hakları müzakere kanalı yeniden açıldığı duyurulurken, görüşmeler iki tarafın insan hakları konularında birbirine yakınlaşmasının göstergesi olduğu kaydedildi. Açıklamada Çin'in insan hakları ihlallerinden duyulduğu derin endişeler dile getirilmesinin yanı sıra vatandaşların temel özgürlüklerinin kısıtlanması, Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırma, yargıdaki adaletsizlik, keyfi tutuklama, Komünist Parti güdümünde olmayan bağımsız bir yargı sisteminin bulunmamasına dikkat çekildi. Çin-Avrupa İnsan Hakları Diyaloğu'nun bin dokuz yüz doksan yedide başladığı ve başlangıçta altı ayda bir yapılması gerektiği ancak diyaloğun Nisan iki bin on dokuzda düzenlemesinin ardından Çin'in insanlığa karşı suç işlemeye devam etmesi sonucu durdurulduğu biliniyor. Çin'den Moskova'ya silah desteği iddiası. A B D, Pekin'in Ukrayna'da kullanılmak üzere Moskova'ya ölümcül silah vereceğini öne sürdü. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Münih Güvenlik Konferansı'nda Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile yaptığı gayri resmi görüşmenin ardından C B S News'e bazı açıklamalarda bulundu. Blinken, Çinli şirketlerin halihazırda ölümcül olmayan destek sağladığını, ancak yeni bilgilere göre Pekin'in ölümcül destek de sağlayabileceğini ve bu konuda Çinli bakana derin endişe duyduğunu dile getirdiğini aktardı.
Blinken söz konusu gerginliğin Çin için ciddi sonuçlar doğurabileceği konusunda da uyarılarda bulundu. Çin ise Moskova yönetiminin kendilerinden askeri ekipman desteği talep ettiği yönündeki iddiaları yalanladı. Ancak Blinken, Çin'in potansiyel planları hakkında A B D'nin elde ettiği bilgilerin detaylarını paylaşmadı. Kendisine Pekin'in Moskova'ya ne tür destekler verebileceği sorulduğunda ise bunun öncelikle silah ve mühimmat olacağını söyledi. Ayrıca A B D, Çinli bir şirkete Rus paralı asker grubu Wagner'e Ukrayna'nın uydu görüntülerini temin ettiği gerekçesiyle yaptırım uygulamıştı. İşgalci Çin bugüne kadar Rusya'nın Ukrayna işgalini kınamadı. Ancak çatışmalarda tarafsız görünmeye çalışırken zaman zaman barış çağrılarında bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı A B D'nin Rusya ile ilişkiler konusunda kendilerini işaret etmesini ve üzerlerinde baskı kurmasının kabul edilemez olduğunu söylüyor. Alman Welt gazetesinin aktardığına göre Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Çin'in Rusya ile ittifak yapması durumunda bir dünya savaşının çıkacağını belirtti. Zelenski, eğer Çin Rusya ile ittifak yaparsa bir dünya savaşı çıkacaktır ve Çin'in bunun farkında olduğunu düşünüyorum ifadesini kullandı. Zelenski, meselenin son derece karmaşık olduğunu vurgulayarak, bizim için Çin'in bu savaşta Rusya Federasyonu'nu desteklememesi önemli. Aslında bizim tarafımızda olmasını isterim. Ancak şu anda bunun mümkün olduğunu sanmıyorum. Fakat burada olup bitenleri pragmatik bir şekilde değerlendirdiğimizde Çin için bir fırsat olarak görüyorum değerlendirmesinde bulundu. Anadolu Ajansı'nın bildirdiğine göre Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanlarını bir araya getiren Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi toplantısına girişte gazetecilerin sorularını yanıtlarken, Çin'in Rusya'ya Ukrayna'da kullanılmak üzere silah tedarik etmesinin Avrupa Birliği için kırmızı çizgi olacağını vurguladı. Tanınan Uygur spiker on üç yıldır hapiste. Çin Komünist Parti güdümündeki Merkezi Halk Radyo İstasyonu'nda çalışan Uygur Masası spikeri ve muhabiri Mehmetcan Abdullah'ın suçsuz yere on üç yıldır Çin hapishanesinde tutulduğu teyit edildi. Kırım Haber Ajansı'nda yer alan bilgilere göre Çin hükümeti kendisine bağlı Merkezi Halk Radyo İstasyonu'nda çalıştırdığı Çin Ulusal Radyosu Uygur Departmanı'nın tanınan spikeri ve muhabiri Uygur Türk'ü Mehmetcan Abdullah hakkında iki bin on yılında tutuklama kararı almıştı. Abdullah, beş Temmuz Urumçi katliamında Uygur Türkleri ve bölgede bulunan yabancı basınla röportaj yaptığı için Ürümçi'de Çin polisleri tarafından tutuklandığı biliniyor.
bir Nisan iki bin ona gelindiğinde ise Urumçi Mahkemesi Abdullah'ı sözde bölücülük, devlet sırlarını sızdırma ve yasa dışı gösteriler düzenleme suçlamaları ile ağır şekilde müebbet hapis cezasına çarptırmıştı. Onu tanıyan Uygur Türkleri ise çok sakin ve sessiz ama bir o kadar iyi yürekli arkadaştı diyerek Çin hükümetinin suçsuz yere hapsettiği Mehmetcan Abdullah'tan hala hiçbir haber alınamadığını bildirdi. Ayrıca bu tür cezalar Çin felsefesindeki kendinden olmayan tehdittir anlayışını gözler önüne seriyor. Çin rejiminin iki bin on yedide başlattığı büyük ölçekli keyfi tutuklama sırasında Uygur seçkinlerinin, yazarların, sanatçıların, araştırmacılar başta olmak üzere halk arasında büyüyen değerlerin tutuklandığı biliniyor. Zalim Çin o sırada tutukladığı Uygur elitleri çeşitli bahanelerle hapse attı ve hatta idam cezasına çarptırmıştı. Öte yandan Çin verilerine göre Pekin'in bölgedeki Müslüman Uygurlara yönelik baskılarını fiilen arttırdığı iki bin on dörtten bu yana Doğu Türkistan'daki uzun hapis cezasına çarptırılan kişi sayısında ciddi bir artış olduğu görülüyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.